Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yumatu TV'de ekran kararması sorunu neden olur ve nasıl düzeltebilirim? Ekran kararıyor, ekran gidip geliyor, neler yapabilirim gibi sorulara bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Yumatu TV'nin prizini çekip birkaç dakika bekledikten sonra yeniden takarak ekran kararma sorununu gidermeniz mümkün. Bu yöntem de işe yaramadıysa daha komplike bir sorundan kaynaklanmış olabilir. Örneğin cihazınız LED TV ise ekran kararması bu bileşenlerde bir bozukluk olduğu ve panel yanması sorunun karşımıza çıkabileceği anlamına geliyor. Tüm bunların kontrolünü gerçekleştiren yumatu TV ekran kararmasını bu şekilde çözüme ulaştırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.